Edirne'de sis nedeniyle görüş mesafesi yaklaşık otuz metreye kadar düştü. Sabah etkili olmaya başlayan siste sürücüler trafikte seyretmekte zorlanırken polis ekipleri yoğun noktalarda uyarılar yapıyor. Görüş mesafesinin otuz metreye kadar düştüğü kentte tarihi yapılar da sis bulutu altında kaldı. Meteoroloji Müdürlüğü yetkilileri hava sıcaklığının on yedi derece ölçüldüğü kentte sisin öğle saatlerinde etkisini kaybedeceğini bildirdi.